Vatanıma Duam. Kahramanlıkla kurulmuş vatanımı, kanlarımızla oluşmuş bayrağını, Allah'ın daveti olan ezanımı bu topraklarda ayrı koyma Allah'ım. Destanlar yazmış ecdadımın izini, peygamber aşığı sahabe kabrini, vatanın şehitlerinin sinesini sen zalimlere bırakma Allah'ım. İslam'ın şiarı olan mabetleri, fetihlerden kalan şanlı kaleleri, mabetlerdeki kürsü minberleri alimsiz, ehilsiz bırakma Allah'ım. Dört bir yanını kaplamış tarihini, medeniyetler kurmuş talihini, ilmini, irfanını, salihini, kitapsız, sünnetsiz bırakma Allah'ım. Ülkemin sathının asil birliğini, yek vücut olmuş kuvvetli dirliğini, kavuşulmuş milli iradeliğini, sahipsiz, iradesiz bırakma Allah'ım. Dünyayı dize getiren kimliğini, adaletle hüküm olan hakimliğini, kardeşler arasında girginliğini alemde itibarsız koyma Allah'ım. Vatanın sathında dolaşan fitneyi, yalancı elbiseli olan kisveyi, vatanıyla beraber zeyveliyi kötülerin şerrinden koru Allah'ım. 27 Mart 2014 Vefa Fatih İstanbul'da yazdığım şiir.